Şimdi diyelim ki size bir yerden miras kaldı ya da unuttuğunuz bir Bitcoin'i buldunuz ve Bitcoin piyasası sıfırlayınca oradan büyük paralar kazandınız. İşte o zaman, o vakit, o doğru vakit geldiğinde alacağınız bilgisayar tam olarak karşınıza duruyor sevgili dostlar. Çok özel bir bilgisayar, fuarda gösterilen bir bilgisayar ama konsept bir model değil. Burada gördüğünüz tüm parçalar ya piyasada satılıyor ya da satılmak üzere eli kulağında. Önce kasadan bahsedeyim. Kasamızın ismi... MSI Make Maestro 900 üç tarafı cam panele sahip olan akvaryum tipi kasalardan birisi ama çok daha özel detaylara sahip. Üstten bakıldığında, alttan bakıldığında, yandan bakıldığında gerçekten sıralışı dışı, eg egzotik tasarıma, egzotik tasarım detaylarına sahip olduğunu söyleyebilirim. Devasa bir iç hacmi var çok fazla sayıda IO imkanı verebiliyor. Yani çok fazla sayıda bağlantı portuna ev sahipliği yapabiliyor ve çok büyük esneklikler de geliyor. Neden bahsediyorum? Bakın iç dünyasına bakıldığı zaman solda ve sağda iki tane dev ekran var. Bu ekranları özelleştirebilir. Farklı videolar oynatabilir ya da sistemin bir takım parametrelerini bu ekranlar üzerinden takip edebilirsiniz. Hatta bu ekranları çıkartabilirsiniz de illa kasa içerisinde olmak durumunda değil. Bunlar büyük ihtimalle ayrı olarak da satılacak sevgili dostlar. Ama ekranlar burada bitmiyor. Sistemin merkezine bakıldığı zaman Mac X870E Godlike ana bir AMD sistemi takılabilecek, bir AMD sistemi kullanılabilecek en görkemli, en dolu anakartların belki de başında geliyor Godlike çünkü ne isterseniz içinde olan bir anakart. Çok özel bir anakart. Sağ tarafında devasa bir ekran var. şantı frekansını, soğutma sisteminin pompası gibi tüm detayları ekran üzerinden izleyebiliyorsunuz. Sıvı soğutma demişken burada özel bir sıvı soğutma kiti var. MSI şu anki high-end sıvı soğutma modeli olarak değerlendirilebilir. Hemen işlemci üzerindeki pompanın üst kısmına bir ekran koyulmuştur. Ama bu ekranı isterseniz çıkartabiliyorsunuz. Ekran yardımıyla işlemci sıcaklığını, işlemci kullanım durumunu, GPU kullanım durumunu ve pompanın sıvı soğutma içerisindeki fanın devrini aslında yine bu ekran üzerinden takip edebiliyorsunuz. Sadece bu da değil, bu sistemde kullanılan güç kaynağı da MSI Mac AI 1600'te çok özel bir güç kaynağı. Zaten 1600 altlı kapasiteye sahip ama endüstride ilk defa silikon karbür basit kullanılan bir güç kaynağı. MSI'ın güç kaynağı tarafında gerçekten getirimleri giderek artıyor gibi görünüyor. Toparlamam gerekirse muhteşem bir kasa. Özel detaylar var. Özellikle üst kısmı detaylar gerçekten ilgi çekici. İçerisinde 5090 ekran kartı var. Fantastik bir sıvı soğutma sistemi. Bol bol ekran. Parayı bulduğunuz zaman evinize alacağınız bilgisayar şu an karşınızda duruyor. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşürüz.